Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oceanhorn iki ikinci serisini çekmeye başlayabiliriz. Video geçmeden önce Kral Başkan'a ve Teyfik Oyun'a kankalara abone olmayı unutmayınız. Evet, başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bize Arena köyüne getirecek. Yelken açmamız lazım. O yüzden çok uzun bir süre olacak oyunun yüklemesiyle. Aynen. Ama bu videoyu beğendiyseniz bu videoya yüz like ve aboneleri yani tamam. Şimdi boş konuşmadan önce boş boş konuşmadan önce Arena köyüne gideceğiz. Oradan da MyFire bulmamız lazım. Arkadaşlar ben önce de oynadım ama bu sefer yeni kayıt aldım. Yeni bir oyun açtığım için. Tabi bunların hepsini bilebiliyorum. Şu an düz gidebiliyorum. Düz gittim. Buradan zaten bakıyor. Bilgisayardan oynamıyorum arkadaşlar. Bu sefer mobilden oynuyorum. Tabii iki gigabayt koy. Bu arada arkadaşlar okullar açılıyor. Yorumlara yazın. Kaçıncı sınıfınız, kaçıncı sınıfa geçtiniz? Aynen. Yoruma yazınız. Şöyle hemen geçelim. Ha, kaçıncı sınıfa geçtiniz? Şimdi arkadaşlar Üstad MyFire'a konuşacağız. Tamam. Ne verdi bize? Kart koleksiyonu vermiş. Kullanamıyoruz. Drakon, Drakon oyunu kart oynayabilmek için. Ee, bu şu an kullanamıyorum. Üstad MyFire'ı takip mi edeceğiz? Ama hocam çok gerisin. Bunlarla konuşmamız lazım. Tamam, o zaman konuştum. Ha, yanlış yere girdik. Hop. Şimdi Gen'le konuşacağız, değil mi? Tamam. Ben bir ileri gideceğim. Ustayı dinlemeden gideceğim. Bu arada oyunun seslerini kapattım. Bunun için üzgünüm. Bir menüye bakıp geleyim. Şuraya bir gideyim oyunun sistemini. Biraz müzik gelsin arkadan. Ee, şimdi evine mi açacağız?
Evet. Draco için bir şeyler diyor. Kart topluyoruz. Şimdi buradan bir bakalım. Buradan not var. Buradan bir şey var. Kılıç. Bir şey kırıyoruz. Kurşun çıktı bize. Can. Aynen. Bu arada nasıl canımız da oluyor onu da anlatayım mı? Arkadaşlar menüye tıklıyoruz. Çizat. Arkadaşlar sağlık yükseltmek için bu iki tane parçayı topla topladıktan sonra şey oluyor. Ee, bir can daha çıkıyor. Bir sağlık daha çıkıyor. Anladınız mı? Ben onu yanlış anlamışım ama mobilde dört gösteriyor. Bunun için üzgünüm. Şu an uyuyacak mıyız? Yok. Üstad Bonfire'la konuşmamız lazım. Odaya bir bakayım. Burada bir şey var odada. Beyaz şehir. He. Biz Beyaz şehire gelene kadar ömrümüz biter. Yani bir konuşalım. Üstadımızla konuşalım. O zaman oturalım. Buradan mı? Ha. İstediğimiz yere otursaydık. Valla ben bu kısmı geçeceğim. Sabah olmuş. Bu arada geçemiyorum ben bu tarafı. Üzgünüm. Bu arada oyun çok güzel değil mi? Abi bu oyun güzelse herkes bir like atsın şu an. Arkadaşlar. Şimdi uyanıyoruz. Yemekten sonra uyuyoruz. Bu ne? Ha. Bak ben bu bölümü çok zor atlattım. Yani bu oyun, bu bölüm uzayabilir arkadaşlar. Oyun çok uzun olabilir. Bu bölüm uzayabilir. Onun için çok şey yapacağım. Bu video uzun olabilir. Hatta bu video daha daha çok uzayabilir. Anladınız mı? O yüzden ben bu bölümün yarısında kalabilirim arkadaşlar. Video çeken on dakika olmuştur muhtemelen. O yüzden sizin için geçmem lazım. Yan görevler de varmış da. Şimdi Üstad Bonfire nerede? Onu bulmaya gideceğiz şimdi. Burada arkada olamaz. Burada olamaz. Şimdi biz oradan gitmeyeceğiz. Tamam. Onu gösteriyorum. Oyunu ince bir anlayalım.
Start my fire bulmamız lazım bizim. Onun için diyorum. Burada bir şey var. Anahtar verdi mi? Ha. Buradan bulacağız. Bu arada oyun müzikleri açık. Onun için beni duyabiliyor musunuz? Hiç konuşmuyorum videoda. Bu video çok zor olacak. Onun için sizin elimden geleni bu videoyu çekmeye çalışacağım. Bu Teyfik Oyunu kanalına, yani benim kanalıma sizin için her şeyi yaparım arkadaşlar. Bu bölüm uzayabilir. Sahneleri keseceğim. Ben ilk başta oynadığımda, yani bu videoyu çekmeden önce oynadığımda e, yarım saat olmuştu. Bu video uzayabilir arkadaşlar. Yani şu an uzayabilir. Anladın mı? Bu video uzun olabilir. Yani onun için siz bu kanala like atın. Eğer sen buraya kadar izleyebilir, izlediysen abone olabilirsin. Evet. Şu an buradan mı vuracağım? Burada bir şey çıkması lazım. Yarım saat. Yok ya. Biz yanlış taraftan gidiyormuşuz arkadaşlar. Bu oyun müziği kısayım. Biraz kıstım sizin için. Evet arkadaşlar, şu an buradan zıplamamız lazım. Burada bir hazine çıkması lazım değil mi? Sonra yaparız. Bakarız. Ama önce bir şey yapmamız lazım. Arkadaşlar çok zor. Hangi taraftan gideceğimi şaşırdım. Anti zaman bekçileri. Bize ipucu veren şeyleri de var. Anti zaman eksileri falan dedi. Ee, ben bu kapıyı nasıl açacağım? Ben bu kapıyı açmam lazım. Yani kapı açmam lazım ben bu kapıyı. Arkadaşlar ben bu kapıyı açana kadar bu videoyu biraz kesiyorum. Çünkü video uzun olduğu için yani işte. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Ha, kayıttaymışım, pardon susmuşum. <laughs> Arkadaşlar şey e, bulamadım. Maalesef video uzun olmasın diye bir kestim.
Şu an buraya geldim. Buradan o kısmı geçtim. Ben de size göstermedim. Onun için özür dilerim. <clears throat> Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Ben de sizin için üzülmesin diye bu videoyu şey yaptım. Kısalttım. Bir cevhaneyle vuracağım lan bunu. Başım ağrıdı ya. Ee, şimdi arkadaşlar ben bu yoldan biliyorum. O yüzden işte Mafya'yı kısa bir sürede bulacağız. Ustamız kayıp. Onunla gidiyoruz. Şimdi biraz ben bir şey olacak gibi hissedebilirim. Ee, burayı açacağız. Eşya koyacağız. Aa, Gen partimize katıldı. Tamam Gen. Hadi dostum. Evet gel. Gel, ağırlık düğmesini basman lazım. Takip et beni. Gel, ağırlık düğmesi. Yani çok kolay ya. Gel, ağırlık düğmesi. Bakın video kayıtta mı? Ha iyi. Sesimi duyabiliyor musunuz? Alo. Hey. Aa bastı. Aferin gel. Tamamdır. Hazineyi alalım bakalım ne var. O kadar da önemli değil. Yani. Hemen şunu alalım da bir şeyler yapmamız lazım buradan. Hop, tam on ikiden ha. Söyleyeyim mi? Tam on ikiden vurdum. Evet arkadaşlar. Tam on ikiden vurdum. Bak oradaydı. on ikiden vurdum yani. Şimdi geçelim. Hop. Burada bir şeyler yazıyor ama hiç önemli değil. Sağlığımızı alalım. Kat, kakotos. Kakotos diye yeni şeyler çıkmış. Vay. Şaka yaptım. Yeni düşman. Kakotos. E bir şey diyeceğim. Bunlar nasıl bir canavar ya? Bulduğumuz canavarlar da çöy düşüyor hemen. O kadar aksaklı mı yapıyorsun Kakatos? İstersen Bakatos. <laughs> Hop. Sinir bozucu şeyler de oluyor. Bu ne? Al. Bunlar kaktüs tabii. Şimdi buradan bir çözüm bulmamız lazım. Yani böyle olmayacak.
Bunun için çözüm bulmamız lazım dedim ya. O tarafa geçeceğiz. O taraftan kim bilir bir şey yapmamız lazım değil mi? Yine bir şey söylemiyorum. Hop hop hop. E çok yavaş ya. Bunu kullansam şimdi aşağı düşerim. Bizim Oceanhorn kahraman. Bizim adam olan kahraman. Şimdi birazdan düşeceğiz. Aha düştüm. Oğlum köprünün ortasına düşülür mü ya? Ufak bir aksaklık yaşadık işte. Gel. Bu arada arkadaşlar şu an beni duyabiliyorsanız iyi. Çünkü bu videoya devam ediyoruz. Bu video sizin için çok şey harcanabilir. Evet. Ağır değil ki. Bize hazine şey lazım. Heh, bu. Bunlar. Vallahi yorula yorula söylüyorum bunu da. O taraftan çıkacakmışız. Ateşli kaktüs. En sevdiğim. E, şu kolaymış. Gel. Hazine alacağız. Islat My Fire az kaldı. Diğer tarafa koçuyorum. Aşağı. Kalp parçası. Bak bunlar alırsanız üç tane. Tam canın dört, dört, dört tane can bulunuyor. Şunu tam şöyle.
Peki bundan mı kıracağız? Yararı yok. Kıracağız. Nasıl kıracağız? Ha yani orada kırılmıyor. Nasıl kıracağız lan? Bize iki tane cephane verdi. Çok işte bir şey geliştirdim. Aa evet, dur dur aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar buraya geç. Fikir. Bak fikir var burada. Kardeşim fikir var burada. Bak bak gördün mü? Fikire bak. Bundan bir tane almam lazım. Tamam. Aa değil iki tane. Hazır mısın? MyFire'a çok çok az kaldı. Şimdi buradan kilit almamız lazım maalesef. Boğulmam lazım. Boğuluyor. Hocam. Boğuluyorum ya. MyFire'ı bulmamız tek yol. Atlamamız lazım. Of. Öleceğim değil mi? Öldüm. Allah aşkına nasıl yapacağım? He buradaymış ya. Yanlış yere gitmişim. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Üstadımızı bulduk. Arkadaşlar bu bölümü birazdan bitirelim bence. Çok uzun oldu bu video. En az yeni bir şey öğrenmişiz. Bize yeni bir tabanca vermiş. Ve bize yeni bir şey verdi. Ateş büyüsü. Bunu bir yerden kullanacağız. Üstad Mafay'ı çıkardıktan sonra arkadaşlar, tamam mı? Bu videoyu bitiriyoruz hemen. Şimdi biz biri ağırlık düğmesini geçecek değil mi? Gel bakayım gel. Ağırlık düğmesi. Ben buraya basacağım. Gen gelecek, tamam mı? Gel. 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 Hadi gel. Altın gitti. Tek altın değil ki, anahtar verecek aslında. Üstad Mafayır koşa koşa tur atıyor. Yürü gel yürü. Ustan dikkat edin.
Yeni bir parçacık elde ettik. Vay. Evet evet. Bekle. Tamam. Hasar mı yükseltme mi? Yükseltme olsun. Olsa yukarıya gidemem, gitmeme zaten hemen. Şimdi ateş parçacığı şimdi kullanmayacağım arkadaşlar. Burada mı kullanacağız acaba? Öyle olabilir mi? Hayır. Bunun bir mantığı var arkadaşlar. Hemen mantığı açalım. Arkadaşlar kapı çalıyor. Bitireceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Tamam mı? Bu video uzun oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bay bay ve hoşça kalınız.